Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Beşiktaşlı Yahya Efendi Hazretleri'nin oradayız. Elhamdülillah şöyle Boğaz'a karşı güzel bir kahvaltımızı yaptık. Fakat burada dikkatimi çeken bir şey oldu. İki tane kedi yanımıza geldi. Bir tanesi siyah beyaz. Bir tanesi bu. Ya bu kediye kaşar peyniri verdik, yedi. Ama ilk önce bu kediye şey attım. Zeytin çekirdeği attım. Zeytini yedim, çekirdeğini attım. Yani ömrümde 45 yaşındayım, ilk defa zeytin çekirdeği yiyen bir kedi gördüm. Siz de görün. <laughs> O yüzden kamera çekimini yaptım. Kaşar verdim. Bakın güzel kaşar verdim ona. Kars kaşarı var böyle. Yani kaşarı bıraktı, zeytin yemeye başladı hayvan. Dedik bu hayvan da dedim bir ne bileyim bilmiyorum yani herkes kendine göre alsın ama ömrümde ilk defa bir zeytin kabuğu yiyen bir kedi rastladım. Derviş sen ne dersin? Bunun hikmeti nedir? Kalbine gelen nedir?
Abi zeytin incirde şeyde geçtiği için, Kur'an'da geçtiği için.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nuru semavati vel ardı mesele nurihi kemişkatin fiha misbah. El misbahu fi zucace. Ez zucacetu kenneha kevkebun. Durriyun yukadu min şeceratin mübareke. Yukadu min şeceratin mübareketin zeytunetin la şarkiyyetin ve la garbiyetin yakadu zeytuha yudi. Yakadu zeytuha yudi ve lem temsessu nar. Nurun ala nur. Yehdillahu li nurihi men yeşâh. Ve yadribullahu lemsale linnâs. Allahu bi kulli şeyin alim. Bak bak ağzından şu an çıkardı. Bak tekrar zeytinin çekirdeğini aldı. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nuru semavati vel ard. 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 Allah göklerin ve yerin nurudur. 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 Allahu nuru semavati vel ard. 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 Mesele nurihi kemişkatin fiha misbah. El misbahu fi zucace. Ez zucacetu keenneha kevkebun.
Durriyun yukadu min şeceratin mübareke. Yukadu min şeceratin mübareketin zeytunetin la şarkiyyetin ve la garbiyyetin yakadu zeytuha yudî. Yakadu zeytuha yudî ve lem temsessu nar. Nurun ala nur. Yehdillahu li nuri men yeşâ ve yadribullahu lemsâle linnâs. Vallahu bi kulli şeyin alim. Allah nuru semavati vel ard, Allah nuru semavati vel ard, Allah nuru semavati vel ard. Allah nuru semavati vel ard, Allah nuru semavati vel ard. Mesele nurihi kemişkatin fiha misbah, el misbah fi zucace, ez-zucacetu keenneha kevkebun. Durriyun yukadu min şeceratin mübareke. Yukadu min şeceratin mübareketin zeytunetin la şarkiyyetin ve la garbiyyetin yakadu zeytuha yudî. Yakadu zeytuha yudî ve lem temsassu nar. Nurun ala nur yehdillahu li nurihi men yeşâ ve yadribullahu lemsâle linnâs. Vallahu bi kulli şeyin alim. Sadakallahu lazim. Abi şurada bir tane zeytin var. Çekirdeği versene, şunu atayım ona. Son bir tane kalmış. Bak kaşar var, kaşar yemiyor mübarek hayvan.
Bir dakika abi.
Bismillah. Bis, bis, bis. Gel. Bis, bis, bis. Bak şimdi attık oraya. Bulursa yiyecek ama çok yaprak olduğu için. Kokusundan bulur ama Allah'ın izniyle. Bak Allah ağzını gördün mü? Bak çekirdeği aldı, şu an çıkardı mübarek. Bak kaşar peynir var, onu yemiyor. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bak tam ayağının ucunda, sağ ayağının ucunda bak. Öyle galiba mübarek.
Abi. Şimdi gel abi. Bismillah.
Sadakallahu azim.